Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalıştığımız ve ufak tefek düzeltmeler, eleştiriler yaptığımız bir program daha. Yine bir reaksiyon. İnsanlar bana gönderiyorlar artık. Ben de e, bakıp karar vermeye çalışıyorum. Böyle bir böyle bir ilişki istiyorum gibi şey, ibareler var. Yorumlarda komik. Eski arkadaşımın, eski sevgilimin yeni sevgilisi gibi <laughs> memnun oldum gibi. Tabii ki sosyal medyada beğeni almak için yapılmadıysa sadomazoistik ilişki var. Bunların böyle beğeni almak için değil, gerçekten de boynuna ip takıp tasmayla masmayla dolaştırılan mistress dedikleri, genellikle de bunların müşterileri oldukça iyi yöneticiler vesaire. Yani hayatı boyunca yönetmiş baskın insanlar bu insanlara gidiyorlar. Bunların şeyleri falan var. Yani bayağı katalogları matalogları falan var batıda. Bayağı iş bu. Vergi falan ödeyen. Yani adamları dövüp kırbaçlayıp ayaklarını falan yalatıp sadomazoistik bir ilişki ve B D S M dedikleri, hani bonding, bu bağlama dedikleri bayağı bir alt grupları da var. İlginç, Türkiye'de de var, bayağı var. Yani B D S M grupları. Demek ki her toplumda olan bir tür e, fetiş, fetişist, bir tür fantazi. Başkalarına zarar vermedikten sonra sorun yok. Bu başkalarına zarar vermek konusu da çok belirsiz. Yani mesela bu bir komik bir şey havuzun başındaki ama güler geçersiniz. Ama o köpek taklidi yaptığı şeyi küçük bir çocuğum olsa sekiz on yaşın altında görsün ister miyim? Kafasını çok karıştıran bir şey yaşasın istemem. Yani o anlamda aklında böyle çok korkunç şeyler kalsın istemem. Yani gerçekten bazı görüntülerin ya da bazı kavramların belli bir yaşın altında görülmemesinde fayda var. Bunlara çok tepki vermeyin. Tepki verdikçe büyüyorlar. Suç değilse, zararsızsa tepki vermediğiniz zaman daha çok sönümlenen şeyler. Verilecek tepkileri de internetten verin. Şikayet edin. İşte yapmıştım bir antipsikiyatri videosu. Şikayet edin. Bildirin yani ilgili kurumlara, Sağlık Bakanlığı'na, CİMER'e, YouTube'a, Instagram'a bildirin. Yani tepkinizi bu şekilde verin. Çok ciddi işleyebiliyor. Yani yüz kişinin şikayet ettiği bir sistem çok çok ayakta kalamıyor. Hele hele haklı şikayet ettiyse. Biz de çok şikayet ettiler. Hem olayları hem kamera görüntülerini hem içeriği gönderdiğimizde evet gerçekten orada birileri bunları inceliyor ve hakkaniyetli davrandığını düşünüyorum. Bu yüzden yapılacak, verilecek tepki bunlarla ilgili yasal, hukuki süreçler içinde aşağılamadan, küfretmeden sakince bir tepki vermek ki günün sonunda elimize daha sağlıklı veriler kalsın, daha işlevsel olanlar kalsın. Muhabbetle kalın.